Üç hilal uğrunda ülkü sözünde, gerisi yalandı senin gözünde. Diktiğim fidanlar cıvcıv düzünde, gölgesinden gelip geçmem muhtarım. Diktiğim fidanlar cıvcıv düzünde, gölgesinden gelip geçmem muhtarım. Okul yaptın göl yatağın kırana, su getirdin yol yaptırdın hayrına. Çare bulamadın kendi ağrına, Lokman Hekim gelse seçmem muhtarım. Çare bulamadın kendi ağrına, Lokman Hekim gelse seçmem muhtarım. İlkbaharda karşı dağlar yeşerir, yaz ayları koyun kuzu meleşir. Her Eylül'de benim yaram depreşir, takvim yaprağını açmam muhtarım. Her Eylül'de benim yaram depreşir, takvim yaprağını açmam muhtarım. Sabır etsin Erdal Serdal Halil'in, kurban olsun sana can İsmail'in, yaren olsun ülküdaşın Hilal'in. Kim demiş ki kalıp göçmem muhtarım, yaren olsun ülküdaşın Hilal'in. Kim demiş ki kalıp göçmem muhtarım. Çelebi der böyle kurulmuş devran, Erzincan'dan yola çıktı son kervan. Çelebi der böyle kurulmuş devran, Erzincan'dan yola çıktı son kervan. Ablam Fatmam, Esmam Karsınlar helvan, artık demli çayın içmem muhtarım. Ablam Fatmam, Esmam Karsınlar helvan, artık demli çayın içmem muhtarım.